Dudu! Abi ses versene yahu, sana sesleniyorum. Dudu!
Efendim Taci.
E kaç oldu sesleniyorum, iyi misin? Neden salona inmiyorsun?
İnemem şimdi, işim var. İkide bir seslenip durma.
Peki peki kızma tamam. Bir sihir plan yapıyorsan bak vallahi çağırırım Perihan'ı.
Ay ben burada ne derdindeyim, o ne söylüyor. Ne halin varsa gör.
Üf, ortada saat de yok ki, kaç oldu kim bilir. Dudu'nun indiği iniciği yok. Ne yapıyor böyle yukarıda? Şimdi bir daha seslensen kızar, yanına gitsen feryat figan azarlar. Ama ben de merak ettim, nerede bu sabahtan beri? Ay yok yok yok, ben dayanamayacağım. Sihir mihir bir şeyler karıştırıyordur, ben gidip bakacağım ben. Ben gidip bakacağım, hoppa, ben giderim, bakarım, hoppa.
Tek bir sihir yapamıyorum. Böyle köpek gibi kaldım, lanet olsun.
Aa, pardon, siz de kimsiniz?
Ay şimdi öleceğim. Beni böyle görmesin diye dua etmiştim.
Pardon dedim, siz kimsiniz? Ee, Dudu nerede acaba, biliyor musunuz?
Belki de bu durumu değerlendirmeliyim.
Ay, lütfen kim olduğunuzu ve eski karımın nereye kaybolduğunu söyler misiniz?
Ben şeyim, şeyim ben... Perihan yolladı beni.
Niçin yolladı?
Köpek olarak kalmaktaki inadınızdan vazgeçirmek için. Eşiniz sizi nihayet eskisiz yapacakken yersiz bir tartışma yaşamışsınız. Kendisi buna çok üzülmüş.
Hiç sanmam. Bana eğer düzeldiğinde buruşuk, sevimsiz bir ihtiyar olursan seni sihirle estetiklerim dedi. Beni olduğum gibi sevemeyecek bir kadın için düzelmeyi hayal edeceğime köpek kalırım daha iyi.
Aa, yapmayın. Bir densizlik etmiş. Affedin onu.
Affetmem efendim. Dudu'nun kendisi gelip ayaklarıma kapansa yine de affetmem. Sayesinde otuz küsur senedir köpeğim. Nereye gitti o?
Ay, kim nereye gitti?
Tabii ki Dudu.
Ee, şey, ben sizinle o yokken konuşayım diye Perihan onu sihirle aldı sanırım.
Nezaketiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar yorulmuşsunuz. Ama elçi de gönderse, kendi de gelip konuşsa ben bir kere alındım, gücendim. Kararımın geri dönüşü yok.
Son kararınız mı?
Ölürüm de dönmem.
Peki, ben gideyim. Sihirim yok ki, nasıl gideceğim?
Nereye gidecektiniz? Ben geçireyim sizi.
Ay şey, Perihan Hanım alacak beni.
Ben sesleneyim diyeceğim ama öyle kendim seslenemiyorum.
Biliyorum. Yani ziyanı yok. Vakti gelince beni alır. Siz aşağı inin, rahatınıza bakın, ben burada beklerim. <laughs>
Buyurun siz benimle gelin. Salonumuz daha rahat. Perihan şatoyu iyi bilir. Sizi aşağıdan alır. Hadi buyurun.
E peki madem öyle.
Acaba bu beni güzel bir köpek sanıp asıldı mı? Yok artık Dudu sende. Taci köpek mi ki köpeklere asılsın? Gerçi bu erkek milletinden her şey beklenir ama.
Hay Allah, salona davet ettim ama bir şeyler ikram etmek gerek. Nasıl yapayım ben bunu şimdi? Oh, ay ne yapalım canım, misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Nerede kaldı bu?
E ben de gideyim bari. Ah Taci ah.
Ah, geliyor galiba. Dur bakayım. Eh, bu, ah, böyle buyursaydınız.
Yok, ben böyle iyiyim. Teşekkür ederim.
Eh, siz bilirsiniz. Sizi orada ilk görünce şaşırdım ben. Bir densizlik yapmadım umarım.
Yok canım, olur mu öyle şey? Estağfurullah.
Peki siz kimsiniz? Niye köpek gibi görünüyorsunuz? Konuştuğunuza göre köpek değilsiniz.
Şey diyelim, sizin gibi mağdurum diyelim.
Öyle mi? Üzüldüm. Sizin beraat ne zaman?
Belli değil maalesef.
Desenize benim hikayeme benziyorsunuz.
Eh, onun gibi bir şey.
Aslında nasıl bir kadınsınız acaba çok merak ettim. Böyle kulağa çok tanıdık gelen bir müzik gibi sesiniz e, hoşuma gitti.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Laflara bak laflara. Beni elin kadından bozma köpeği sanıp asılıyor.
Böyle duruşunuz falan, e, enteresan bir duruşunuz var. E, mağrursunuz, kibirlisiniz ama sanki özünüzde çok iyisiniz.
Şimdi parçalayacağım. Gördüğünüz her kadına böyle iltifat eder misiniz?
Dudu'dan başka bir hanım görmüyorum ki. Hem görsem ne olacak, bu halimle iltifat etsem kime kaç yazar? Zaten köpek oldum olalı unuttum o işleri. Bu saatten sonra eski ben olsam da iş işten geçti.
Öyle mi Taci?
Aa! Dudu!
Sen bu kafayla devam et var ya, ebediyen köpek kalacaksın. Şimdi ısıracağım seni. Demek öyle ha, o işleri unuttun.
Unuttum, yalan mı?
Hani sen eski sen olsan gene bana dönerdin, pis köpek.
Dudu, sakin ol.
Sakin makin olamam Taci Bey.
Ben eski ben olsam gene seni severim, o ayrı, bir hanıma güzel şeyler söylemek ayrı. Bu çapkınlık değil, iltifat.
Sen var ya sen köpeklerin en köpeği olmaya müstahaksın. Beni köpek sanıp bana asıldın ya, parça parça edeceğim seni, böyle durduğuma bakma.
Ayıp oluyor ama asılmadım. Ay, yine yanlış anladın Dudu.
Sen bittin Taci, sen bittin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.